Merhaba arkadaşlar, Sıfırdan Motora kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bir değişiklik yaptım. Evden giriyorum videoya. Genelde sizlerden gelen sıkça sorular var veya kendi öğrencilerimden gelen sorular var. Uzun yola çıkarken motor çaplı ne yapabiliriz? Motora ne gibi bakımlar yapmamız gerekir ve yanımıza neler almamız gerekir? Biraz bu konulara ufaktan bir değinelim. Şimdi motor için mutlaka motorun bakımlarının iyi olmuş olması lazım. Öyle kapının önünden alıp motoru direkt çıkmayın. Yağ değişimlerinin güzel olması gerekiyor. Yani ben mesela bin altı yüz kilometre yapmıştım kendi motorumda. Benimkisi küçük bir motor. Bajaj Pulsar N S iki yüz marka motorla çıkıyoruz. Genelde iki bini buluyor bulmuyor hemen yağ değiştiririm ben. Bir kere yağ değiştiririm, bir kere de bir yağ filtresi yağ değiştiririm. Yağ bin altı yüz kilometrede değiştirdim. Onun dışında bir zincir bakımı yapacaksanız zincir bakımı mutlaka gereklidir. Zincirinizi iyi kontrol edin. İyi bir zincirle çıkın yola. Scooter'la çıkıyorsanız kayışına bakın. Kayışında bir durum var mı? Ön varyatör kontrolü yaptırabilirsiniz. Temizliğini yaptırın mutlaka. Farlarınız yanıyor olsun. Ola ki karanlıkta kaldığınız zaman sizi idare edebilsin biraz. Motorunuzun aküsü mutlaka iyi durumda olsun. Sigortalarında bir problem olmasın. Elektronik aksamda küçük çaplı böyle problemler yaşıyorsanız, işte ekranınız gidiyorsa geliyorsa veya her bu tarz farklı problemleriniz varsa mutlaka bunları çözümleyin. Yolda bunlarla alakalı kalmayın. Tekerlek kontrolleri çok önemli. Tekerleğiniz yeni olsun, uygun olsun, havalarının lastikleri güzel olsun. Yani herhangi bir vida çivi girmemiş olsun. Mutlaka bir kontrolünü yapın. İnik lastikler risktir. İnik lastikle yolda giderken dengeniz kaybolabilir, motor tutuş sağlamayabilir, güzel yatamayabilirsiniz. Zemine bağlı çokça sıkıntı yaşayabilirsiniz. Aynı zamanda bir sert bir yerden geçerken kasis olur, çukur olur. Ve lastik havanız inikse jantı kırabilirsiniz sert çarparak. Bu gibi konulara dikkat etmek lazım. O yüzden motor bazlı bütün kontrollerinizi yapmış olun. Herhangi bir ikaz uyarıda lambanız yanmıyor olsun yola çıkacağınız zaman, uzun yol yapıyorsanız. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Peki yine de yanımıza tedbir amaçlı neler alıyoruz? Burada yanımdan ufak ufak alıyorum. Mesela bir litre yağ alıyorum ben yanıma. Neden? Ola ki motor yağ kaçırdı, bir şey oldu yolda, fark ettim bunu. Bayağı da yağ eksilmiş. Bu durumda motoru sağa çekip tamirci aramamak için veya çekici aramamak için hani yağ ekleye ekleye devam edebilirim. En azından istediğim yere götürene kadar. Veya burada bir lastik tamir kitim var. Ola ki yine tekerim patladı. Hiçbir şey yapamıyorum o an. Hemen bunu basıp yakın bir tamirciye gitmek isteyebilirim. Ama belki lastik yana kaçarsa, kenar jantlardan da açarsa bu genelde çok etkili olmuyor. Bunun da yani fayda vermediği yerler olduğunu biliyorum. O yüzden onun için de Şöyle bir fitil, patlak lastik tamire fitil atmak için bir kit alıyorum yanıma. Uzun yol yapacağım için hava koşulları ne olacak, ne kadar su göreceğiz bilmiyoruz. Aynı zamanda ortalama belki bin kilometreden fazla yapmayı düşünüyorum. üç yüz dört yüz kilometrede bir, çünkü bu daha fazla da olabilir ama çok çamur topraklı yollara girersek üç yüz minimal kilometrede bir zincir yağlayacağım için bir zincir yağı alıyorum yanıma. Yine burada bir takım taklavat çantam var. Bunun içerisinde koli bandım var. Şöyle bir sigorta takımı alıyorum sigorta için. İşte falçatadır, elektrik bandıdır, pensedir, alyan takımıdır, anahtar takımı gibi şeyler var. Ola ki motorda aküye ulaşmam gerekir, bir şey yapmam gerekirse motorunuzun hangi alyanlar veyahut da anahtarlara sahip olduğunu bilin ve ona göre pratik çözümlü müdahale etmeniz gerekirse edebilin. E ben bilmiyorum, anlamam demeyin. Ola ki bir tamirci bir şey tarif edecek ve sizi kurtaracak bir yere kadar telefondan. En azından buna kadar müdahale edebiliyor olun motorunuza. Yine bir tane pompam var. Bir dakika getireyim onu, burada değil. Evet, getirdim pompayı. Böyle bir pompam var. Bunu direkt aküden bağlayıp tekeri şişirebiliyorsunuz. Ama bu pompaların böyle şeyleri de var. Kendinden bataryaları var. Doğrudan direkt siz hiçbir şeye bağlantı kurmadan tekere bağlayıp şişirebiliyorsunuz. Veya böyle bir imkanınız yoksa da jockey tüpler var. Bunların mekanizmaları var. Bunlar biraz daha fiyatlı oluyor genelde ama direkt lastiğinizi küçücük bir tüple direkt mekanizmayla hava basıp şişirebiliyorsunuz. Gibi gibi teknikler var. İşin özü, yapmamız gereken şey aslında yolda ufak tefek çaplı sorunlar yaşadığımızda yanımızda biraz tedarik olsun. En azından en yakın tamirciye kadar veya o an başa çıkabilecek kadar işi götürebilmemiz lazım. Çünkü dağa çıkıyoruz, tepeye çıkıyoruz, orman yoluna giriyoruz. Her zaman her şeye anında ulaşamayabilirsiniz. Bir yol yardım saatlerinizi, hatta bütün seyahatinize mal olabilir. Bunu engellemek için şöyle ufaktan bir kendinize kit yapıp yola çıkmanız mutlaka gerekiyor. Şimdi bir yola çıkalım. Bakalım nerelere gideceğiz. Bayağı uzun bir rota oluşturmaya çalışıyorum. Yola çıktıkça yine tekrar kayda gire gire size anlatacağım. Hadi burayı geçtik. Evet efendim, Marmara Ereğlisi'ne geldik. Şu an bir mola verdim burada. Yoldayken de düşündüm bayağı bir motor hazırlıklarıyla alakalı frenleri söylemeyi unuttum. Fren hidrolikleri, fren baltalarınızı falan da iyi kontrol edin. Buradan Artemis Tapınağı'na gitmeyi düşünüyorum Çanakkale'de. Oradan aşağıya doğru ineceğim. otuz iki bin altı yüz yirmi kilometrede başladık tura. Bakalım en son geri geldiğimizde ne zaman bitireceğiz?
Yani tahmini Antalya'ya kadar gitmeyi düşünüyorum ama tabii üç dört günlük bir periyotta bunu geze geze yapacağım. İşte rotalarımız Çanakkale, Akçay, Ayvalık, Kuşadası, eee, İzmir, sonrasında bir Antalya, Pamukkale gibi devam etmeyi düşünüyorum. Bakalım nereye kadar müsaade edecek yollar, motor. Tamamlayabilecek miyiz turu ben de bilmiyorum. Ama başlayalım. Şimdi bir mola verdim. Motor dinlensin biraz. Ortalama bir saatte falan geldim buraya. Yavaş geliyorum yine. Motoru yormuyorum. Bayağı yükledik çünkü motoru üç dört gün olduğu için. Ağır ağır tadını çıkara çıkara bakalım. Durdukça yine bilgi veririm size. Hadi bakalım devam edelim şimdi. Evet, Kavakköy üçüncü mola zamanı. Şimdi ikinci molayı size göstermedim. Yol üstü oldu biraz. İşte burada biraz motorumuz dinlensin. Bakalım kilometremize de ne olmuş. Evet, otuz iki bin sekiz yüz kırk üç kilometrede ufak bir motor dinlendirmesi, sonra devam. Hadi bakalım.
Böyle yavaş. Plakanız otuz dört C J T yedi yüz otuz doğru mu?
Evet.
Nakit mi olacak kart mı?
H G S'm var ama. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Navigasyon buraya getiriyor. Allah Allah, yine acayip acayip yerlere girdik. Bu ne ya?
Bence motoru bir yere park et.
Dur bir bakalım ileride ne var. <laughs> Girilir abi, gidiyor mu gitmiyor.
Ben sana işaret ettim de görmedin. Yaya geliyor diye. Hani tek gazda çıkardın diye.
Tamam, sağ ol abim. Olduğu kadar artık. Yol çıkıyor. Ha. Haydi. <laughs>
Ya sen manyak mısın?
Of. Of, çok zormuş. Of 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 of. <laughs> Uh. Çıktım. Çıktım ama öldüm. O burada durmaz ki. Biraz daha ileri çıkacak. Hmm. Of. Bakayım. Temple of Athena. Geldik ama abi bizi de öldürdü yol. Yani böyle bir şey yok ya. Buradan var ya. Of. Abi sakın sakın motorla. Gerçekten çok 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 zordu ya. Kaç kere düşme tehlikesi geçirdim ya. Baya baya tekeri havalandırıp havalandırıp durdu yani.
Baksana abi taşlara. Hem rampa çok dik. Teker havaya havaya atıyor ya. Bakalım içeride ne var, bir geçelim içeri. Evet arkadaşlar, burası çok rüzgarlı. Sesim size geliyor mu bilmiyorum ama Artemis'in tapınağı dedim herhalde. Burası Athena'nın tapınağıymış. Artık bana alışmanız lazım. Böyle yanlışlıklar çok oluyor bende. Burayı eski Yunan mitolojisine inananlar, yani Yunanlılar Zeus'un kızı olan Athena için yapmışlar. Böyle bir tapınak, çok eski bir tarihi eser. Ve güzel bir manzara eşliğinde yapmışlar ki herhalde izlerken canları sıkılmasın, bu manzarayı izlesinler diye. Şimdi ben sizi bir manzaraya doğru götüreyim. Biraz da oraya bakın. Tapınak burası. Burayı da şöyle bir çekerim. Bir manzarada buluşuruz tekrar. Gel, gel, gel. Evet, manzarası da harika buranın. Buraya gelmek için bayağı bir yol çektik. Yollar çok güzeldi. Herhangi bir şekilde yol babında zorlanmadık bozuk yollardan kaynaklı. Ama en son mükemmel bir sürpriz yaptı. Bayağı bayağı sıkıntılı bir çıkış oldu bizim için ama değdi açıkçası. Burası çok güzel bir manzaraya sahip. dört yüz kilometreden fazla bir yol geldik. Şimdi buradan artık bir yerlerde kalacağız, bir yerlere bakacağız. Ama genel olarak mutlaka manzarası için bile gelinebilir. Sesim geliyor mu bilmiyorum size ama iki bin yirmi dört yılı itibariyle müze kartla beraber giriş ücreti kişi başı altmış T L. Ve çok güzel bir manzarası var. Yolunuz düşerse Çanakkale üzerinden mutlaka buraya bir uğrayın derim. Evet arkadaşlar, şimdi buradan çıktık, ineceğiz. Tekim. Risk almak istemiyorum. İki kişi. Aşağıda büyük motor kullanan çok kişi kalmış. Abi nasıl çıktım falan muhabbet oldu. Vallahi ikinciye bir daha çıkmam yani kesinlikle.
Ben de bir an olayın şeyine kapıldım, çıktım. Ama ikiye çıkmam. Çünkü sıkıntı ne biliyor musunuz? Yayalar. Hani motoru indirebildim veya indiremedin meselesi değil. Tek bacağımla evvelallah tutarım hani. Arka freni de bırakmam. İnerken çıkarken bak bu dengeden hiçbir zaman bırakmam ama yaya burada problem. Önüne bir anda çıktığında senin taşlarda dengen yokken durman gerekebiliyor. Bu durumda <laughs> çok sıkıntı yaşıyorsun. Çıkarken de inerken de. Ama güzel. Mesela orada şimdi yayalar var. Ben burada müsaitken, rahatken duracağım. Orada taşlar çok bozuk. Devam ediyorum. İnşallah farklı bir hareket yapmazlar. Kontrol, kontrol, kontrol. Evet. Evet. Tekrar sağ. Tekrar sağ. Herhalde buralardan geldik. Çok iyi hatırlamıyorum. İnşallah bir de çıkmaza falan düşmem. Buradan motor falan çevrilmez yani. Oh. Yordu. Hani gerçekten gittik ya orada Bolu'ya gittik. Düzce'deki orman yollarında falan. Böyle değildi abi. Bu kadar değildi. Yani şu an çok zorluyor. Allah Allah, evet. Aha düzlük. Herhalde bitirdik. Evet. Çok güzel. Evet, düşseydim de beraber düşecektik artık. Bu anıyı da beraber paylaşırdık hep birlikte. Şimdi bizimkini bir bekleyeyim. Onu almadım ne olur ne olmaz diye arkama. Hem hafif olsun bana kolay olsun. Gerçi gel dedim de bakmayın erkekliğe toz kondurmadım. Gelmek istemedi. Böyle biraz daha garanti olmuş oldu. Şimdi ya kalacak bir yer bulacağız ya da İzmir tarafına doğru geçeceğiz. Artık yolun durumuna göre ya İzmir'e ya burada bir yerde kalacağız. Hadi bakalım. Devam. Evet arkadaşlar, on iki saatlik uzun bir serüvenin ardından yoruldum artık. Buradan İzmir'e gidecektim. Saat geç oldu. on on bir civarına geldi. Karanlıkta gitmek istemiyorum. Akçay'da kaldık. Orada da bir otel tutuyordum. Otelin elektrikleri gitti şu an. Sahile geldik. Takılıyoruz. Oteldeki resepsiyondaki arkadaş dedi ki sahilde takıl bir iki saat. Gelir elektrik, gelirsin o zaman tutarsın oteli. Gittiğimde bakacağım, eğer elektrikler gelmişse kalacağım, otel odasında gösteririm orada size. Burada böyle bir şey keşfettim.
Bu çilekle portakal karışımı buzlu. Farklı bir şey. Ama aşırı güzel. Sürekli şu an sahilde oturdum, bunu içiyorum. Akçay'da kalabilirim. Bütün devam ettiğim günleri burada tamamlayabilirim herhalde. Hazır gittik, tam otel odalarına bakıyoruz tutmak için. Deniz manzaralı oda var, o var, bu var derken abi <laughs> asansörde elektrikler gitti. Az kaldı mahsur kalıyorduk. Tam elektrikler o ana denk geldi. <laughs> Neyse bakalım. Şimdi bu kadar da üst üste gelmişken yola çıkarım. Motorla yolda kalacağım tutar. Tamir edemeyeceğim gibi bir şey çıkar da gece karanlıkta yolda kalırım diye de korktum. En iyisi biraz burada kalmak. Otele geçeyim. Orada kalırsam ki zaten başka çarem yokmuş gibi şu an. Tekrar orada size bir gösteririm. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, otele geldik. Elektrikler kesikti. Bayağı oteldeki resepsiyondaki abiyle de muhabbet ettik. Bayağı elektrikler gelene kadar. Şu an saat kaç bilmiyorum tam olarak, bir bakayım. Şu an saat biri yirmi geçiyor. biri çeyrek geçe gibi beş dakika oldu geleli. Otel odası şöyle. Fena değil. Yani dolabı falan var. Geniş bir oda. Sevdiğim özelliği şöyle denize karşı full manzarası var. Gece pek görünmüyor ama tamamen denizin, sahilin dibinde bir otel. Bu yanını çok sevdim.